Evet. Şimdi Kit'in karakter aman kostümlerini puanlayacağız. Kit normal kit yani 6 verelim. Kit Boxer 1'de 1. Ama 10'da 1. Kit Boxer altın pençe. Bunu 8 verelim. Kit Boxer kara pençe. Kit Boxer altın pençe. Kit Boxer kara pençeyi 10'da 10. Cowboy Billy'ye yani 0 vereceğim. Saf gümüşe 4 vereceğim. Aman saf altına kite 4. Saf gümüş kite 3 vereceğim. Ben bunu almam gerekiyor abi. Tamamlarım. Ama şu ikisi sıkıntı abi. Neyse. Hadi bye.